Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün bize Toprak neler gösterecek?
Evet.
Ne göstereceksin anneciğim?
Kitap yapması.
Evet, biz bir dakika itme bunları da. Biz Toprak'a böyle kitaplar söyledik, etkinlik kitaplari.
Aa, yavru, yavru gitti var evde.
Evet, çizgi alıştırma kitabı. Yanlarında da böyle kalemlerimiz geldi bizim. Bu da çizgi alıştırma, renkler ve şekiller. Bu da çizgi alıştırma ama bu da harfler.
Evet. Bunu açıyorum arkadaşlar.
Bir dakika bekle anneciğim. Bu da harfler. Bunlar da meyveler.
Evet.
Bunlar da, bu da sayılar.
Evet.
Ekstra bunların yanında biz bir de bunları söyledik. beş yüz etkinlik kitabı diye kitaplarımız var böyle.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum.
Toprak açmak istiyormuş. Açsın o zaman. Biz bu e, aktivite kitaplarımızı e, kitapçım nokta com diye bir siteden söyledik. Aşağıya da bırakırız hangi siteden söylediğimizi.
Açtım arkadaşlar.
Evet, açtı Toprak. Şimdi bir bakalım içinde neler var. Toprak neler yapacak.
Açtım.
Daha henüz yeni açıyoruz. Daha açmamıştık. Bir tanesini açtık aslında Toprak'la bir denemek için.
Bunu nasıl yapmak?
Bakalım bir dakika bir bakayım anneciğim. Evet.
Arkadaşlar ben kalemimi aldım.
Böyle çizgi çalıştırmaları varmış. Evet. Al, Toprak kalemini aldı. Açtı kalemini de. Şimdi Toprak başlasın bakalım.
Ben buradan başlıyorum hadi.
İlk baş bir sayfadan başlayalım, olur mu?
Maviden başlıyorum.
Başla bakalım.
Buradan başlıyorum.
Kalemi de kontrol edelim hem. Üstten başlama, aşağıdan başla ki eline bulaşmasın.
Hı?
Şuradan bir başla.
Tamam. Heh.
Evet. Hangi renk anneciğim bu?
Mavi.
Bu.
Kırmızı.
Şimdi bunu çiz bakalım. Aferin sana. Bu kırmızı doğru. Kalemin rengini söyledi Toprak ilk başta mavi diye. Kırmızı renk doğru. O taraftan başlasan daha iyi değil miydi? Tamam, sen kendi bildiğin gibi yap o zaman, ben karışmayayım.
Oldu.
Evet. Bu hangi renk anneciğim?
Yeşil.
Bu.
Evet.
Emin misin?
Bakın. Evet, mor.
E tamam, niye yeşil diyorsun? Evet mor. E mor o renk. Yeşil değil demek ki.
Evet.
Tamam, çiz öbürünü bakalım.
Şimdi bu sarı.
Evet, bu sarı renk. Aferin sana.
Mavi. Bi, bi, bi.
Kalemin rengi mavi. Doğru.
O.
Sil. Kalemin arkasıyla silebilirsin.
Yani
Nerede arkası?
bu.
Ya çıkartırken dikkatli çıkarmamız gerekiyormuş demek ki, değil mi anneciğim?
Hemen çıkardı attı. Dur, öbür kalemin arkasıyla silelim. Bu da öbür kalemimiz. Öbür hepsinin içinden bir kalem çıktığı için kalemin arkasını kaybedince öbür kalemin arkasıyla silinebiliyormuş. Sildik o yüzden biz de. Hepsini sil. Tekrar baştan sar. Bir de titretme çok. Niye titrettin bu kadar?
Ne ya?
Ya olmaz öyle ya.
Arkadaşlar şimdi biz bu sarı. Arkadaşlar bugün akşam bana yavru köpek alacak.
Evet, Toprağa amcası yavru köpek alacağım diye söz vermiş.
Evet.
Toprak yavru köpek istiyor. Ama biz evde büyütmek çok istemiyoruz.
Evet.
Değil mi oğlum?
Evet.
Çünkü evimiz çok müsait değil yavru köpek için. Ona huzurlu bir ortam verebileceğimizi düşünmüyoruz.
Evet, sonra dışarıda da arkadaşlara geri gidecekler.
Evet, arkadaşları var dışarıda, arkadaşlarıyla oynayabilir. Bizim evimiz çok müsait değil yavru köpek için, değil mi?
Evet.
Evet anneciğim. Hadi çizimine devam et.
Yavru köpek alacağız alacağız.
Ama yavru köpek alacağız. Almak durumundaymışız. Bu hangi renk anneciğim?
Yeşil.
Yeşil. Çiz bakalım yeşili de.
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Bir tane kaldı.
Aferin sana. Bu arada arkadaşlar Toprak dört yaşında. Topraktan küçükler, topraktan büyükler elbette vardır. Bunlar dört yaş kitaplarımız ama dört yaştan farklı. bir yaş, iki yaş, üç yaş, dört, beş, hangi yaş isterseniz o kitaplarımızda var.
Ben başladım. Bu mami.
Evet, o kitaplarımızda var. Oradan seçe baka, seçebilirsiniz, bakabilirsiniz. Yani bu toprağın yaşına uygun olduğu için biz bunu söyledik. Siz de kendi yaşınıza uygun kitaplar söyleyebilirsiniz. Bu şekilde etkinlik kitapları.
Biz mi nereden söylemiştik?
Kitapçım, evet, Instagram'dan söyledik.
WhatsApp'tan.
Kitapçım nokta com diye bir siteden söyledik.
Bitti. Bak anne, bitti arkadaşlar.
Evet anneciğim, bu şekilde arkadaşlar böyle de etkinlik kitaplarımız var. Biz bunları size göstermek istedik. Toprakla birlikte yapmanızı istedik.
Oradan da çadırımı göstereceğiz.
Çatal?
Çadırımı.
Ha, çadırı. Evet, biz toprağa bu arada çadır yaptık. Çadırı yaparken onu çekemedik.
Anne kaba. Kaba kaba.
Ama çadırımızı tekrardan sizinle paylaşacağız.
Anne kaba.
Kapak aşağı düşmüştür. Bakarız onu. Arkadaşlarına bir güle güle der misin?
Güle.
Güle güle arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın.
Kalmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Sizi bye bye.